Arkadaşlar, bugün bu ayarlan oyunun Cosmic Class şeyini oynuyoruz işte. Oyunu yeni gelmişti ya. Yeni ayar yaptım ve bu Cosmic Class. Abi 7 oy diyor da 8 oy olması gerek. Birisi oy kullanmış. Lan niye kimse gelmedi? Ha, bu gelmiş. Doz. Aa, tamam, altı oldu. Elmas. Ben yaptım oğlum ben. Elması da ben alacağım. Aldım. GG. Bana iyi birisi geldi gibi. Bize ilk gereken eşya kılıç bence abi. Kılıç çok önemli. PvP'mi de geliştirdim ben. Zaten iyiydi de. Neyse. Şöyle. Oha! Çok az. Ne alayım ki yani? Ne bir set çekeceğim. Jeneratör daha mı hızlı normale göre? Bubble Party. Gok. Parti grup deme. Ha, bir şey unuttum ya. Hani ya bro. Hani ha blok almadı ama. Green Team'inkini de götürelim. Şu an tableti kırdım. Oğlum nerede bunlar?
Hı. Abi bu bizimkiymiş. Ben dolanmış. Neyse. Stop. Gel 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 gel. Gel sen buraya gel gel. Lan oğlum oğlum. Oğlum oğlum. Aynen PvP'mi çok geliştirmişim değil mi? Abi nasıl vurabiliyor arkadan? Ya kanki demir ver yeter ya. Bıktım. Kendime bir altın elma alacağım. Da altınlarımı alayım. Altın koymuştum. Son bir tane tamam artık. Gapple mı da alayım? Gapple mı ne diyorlar işte. Abi. Hayır ya kırmışlar. Eliminated falan hiçbir şey. Eliminated. Onu mu aldın sen? Onu mu aldın sen? Sen onu mu aldın sen? Sen onu mu aldın? Gel geliyor. Ye şunu. Tamam mı? Artık işine bak Ömer. %28 bıraktım. Çok iyi. %28 bayağı iyi. Hatta şimdi kırılacak. Abi ne oluyor? Kim atıyor? Abi delireceğim tamam herhalde. Tam koru %3.
Abi. Ya nasıl attı onu ya? Ya. Lan. Ne? Ama niye alamıyor? Oğlum delireceğim. Oğlum kim vuruyor? Ya abi kim vuruyor ya? Görünmezlik almış olamaz ki. Abi ben senden korkacağım. Korkacağım. Evet, korkacağım değil mi? Abi kırılıyor ya. Ciddi misin? Ciddi misin? Neyse ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu da son bir oyunda mı atayım? Hadi bir tur The Bridge atacağım ya. Canım öyle istedi. The Bridge. Abi ben kendimi bayağı geliştirdim. Eskiden oynayamıyordum. Ama 300 zafer yani. Neyse. Kim geldi bize? 4 level'lık gelmiş abi, alırım. Rahat alırım. Şuradan bloğumu aldım mı? Şöyle yaptım mı? Ben kendimi bayağı geliştirdim. Hadi. Hadi. GG's. GG's. Biraz fazla mı stres yaptım, ne oldu? Tam ilki benden. Sen onu yapsan ne olacak? Ne olacak dedim de hop, beni öldürdü. <clears throat> Gel. Oğlum ne oldu yine? Hayır. Ya hayır ya. <clears throat> İki tur The Bridge açıyorum. Tamam hadi. Bu turu da kazanamazsam bir tur daha açacağım.
Ya. Yapamadım. Ya abi. Ciddi misin? Atamadı ki, atamadı ki. Atamadı ki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte şimdi işler biraz değişti diyecektim de öldüm. Ne? Oğlum niye öldü? Ya oğlum niye öyle bir şey oluyor? Şey diyeceğim, sen cidden bunu yapacak mıydın? Gel. Altın mı kıracağım yoksa? Ya abi. Ya. Ben de öldüm. Ya abi bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Ama sürdü. GG. 6 kere ölmüşüm oha. Abi savaş alanı oldu ya. Ya yeter. Çok fena. Fena, çok fena, evet çok fena öldüm. Öldü bu da gene ya. Ölmesin yeter diye bakıyorum artık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İki tur The Bridge açacaktım kazanamasaydım. Ama.